Tarcanlar Bahçelievler'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size örnek bir olaydan bahsedeceğim. Biz çok şaşırdık, eminim siz de şaşıracaksınız arkadaşlar. Aracımız 2019 model Megane, herhangi bir kazası vesairesi yok. Şimdi öyle bir hırsızlık olayı var ki adi hırsızlıkla çok karşılaştık arkadaşlar. Ama burada çok profesyonel bir yöntem var. Herkesin çok dikkat etmesi gereken bir konu. Bakın arkadaşlar, şimdi aracın airbag ile ilgili elektronik fonksiyonları çalışıyor. Yarım kontak, airbag ışığı yandı, söndü. Herhangi bir problem yok. Elektronik olarak airbag fonksiyonlarında, uyarılarında, ikazlarında herhangi bir sıkıntısı yok aracın. Yolcu airbag'ini biliyorsunuz artık birçok airbag'de var on off tuşu. Bakın on durumda off'a aldık. Herhangi bir problemi yok. Aktif, gayet sağlıklı çalışıyor arkadaşlar. Tekrar on konumuna getirdik. Şimdi arkadaşlar bu araçta herhangi bir kaza yok. Torpidoda herhangi bir sökülmesi yok. Tarihi gününe kadar tutuyor. Herhangi bir kaplama yok arkadaşlar. Aracın yolcu airbag'i yok arkadaşlar. Bakın yolcu airbag'i yerinde değil. Tesisata direnç atılmış. Şöyle göstereyim size. Bakın kasası bunun plastik. Yani adi bir hırsızlıkta buraların deforme olması gerekiyor, kırılması gerekiyor. Çok profesyonel bir şekilde çıkartılmış. Bakın şöyle net göstereyim. Görüyor musunuz? Herhangi bir problem yok. Yani bir kırma, dökme, zorlama yok arkadaşlar. Ancak aracın yolcu airbag'i yok. Şimdi arkadaşlar aracın sürücü airbag'inde herhangi bir sıkıntı yok. Emniyet kemerlerinde, diğer airbag'lerde herhangi bir problem yok. Yani araç airbag açmamış. Kazası yok. Herhangi bir hasar dosyası da yok. Ve araç bugüne kadar, araç zaten ilk sahibinden bir hafta önce alınıyor ve satış için, tekrar satış için bizim şubemize geliyor. Bakın topladık burayı da. Herhangi bir parça söküldüğü zaman aynı özenle, aynı dikkatle tekrar toplanır arkadaşlar. Şimdi biz bu olayı merak ettiğimiz için, sebebini merak ettiğimiz için eminim siz de merak ediyorsunuz. Aracın geçmiş verilerini sorguladık arkadaşlar. Araç şirket aracı, rentekar aracı ve bu ana kadar kaskolu. Yani adi bir hırsızlık olsa kaskodan araç yapılacak. Yerine airbag konulacak. Hasar kaydı girecek. Ancak aracın, firmanın da bundan haberi yok. Niye?
Çünkü araç günübirlik kiralanıyor. Kiralandıktan sonra aracın airbag'i sökülüyor. Direnç atılıp takılıyor, o şekilde teslim ediliyor. Anlaşılma ihtimali var mı? Yok. Elektronik fonksiyonların hepsi çalışıyor. Zorlama yok. Herhangi bir deformasyon yok. O nedenle arkadaşlar her araç mutlaka airbag dahil kontrol edilmeli. Mutlaka ekspertiz yapılmalı arkadaşlar. Günümüzde şu an bir Megane'ın orijinal yolcu airbag'i 25-30 bin lira arkadaşlar. Bakın ne yaptı? 1000-1500 liraya aracı bir gün kiraladı. 500 bin liraya söktürdü. 2-3 bin liraya 25-30 bin liralık işi halletti. Buradan özellikle rentekar işi yapan arkadaşlara, firmalara da inşallah bu videoyu izlerler. Dikkat etmeleri gerekiyor arkadaşlar. Düşünün, kiraladım aracı, sadece yolcu da değil. Sürücü airbag'ini de söktüm. Kapakları oturtturdum, tertemiz. Anlaşılma ihtimali var mı? Yok. Ancak fiziki airbag kontrolü yapılması lazım ki anlaşılsın arkadaşlar. Çok ince bir profesyonel bir hırsızlık yapılmış. Dikkat etmek gerekiyor. Böyle ilginç videolar gelecektir arkadaşlar. Hem bize destek olmak hem de videonun izlenmesi için yardımcı olmak için videoyu paylaşıp beğenirseniz bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler diliyorum.